Bir daha vurmaman gerekecek söylemiştim.
Benim kalemimi sen mi aldın?
Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Öğretmen bir gelsin, öğretmene söyleyeceğim seni de.
Benim kalemimi alanın var ya.
Öğretmenin evine gittim. Bir girdim, her yerde sihirli vardı.
Ay
Ya.
Ya gerçekten
Çünkü her yer parlıyordu.
inanmıyorum.
Elsa'nın evi gibi.
Ya.
Evinde terlik var.
Terlik, Terlik bizde de var.
Yok artık.
Televizyon.
Biz de aldık.
Ne?
Aynen.
Televizyon mu izliyorlar?
Niloya izliyorlardır.
Ve anne babası yok.
Yok artık.
Nereye gitmişler?
Gerçekten. Anne babasıyla yaşamıyormuş.
Kiminle yaşıyormuş?
Yalnız başına mı?
Kocasıyla yaşıyormuş.
Oha. Yuh.
Tuvalete gittim.
Çişi mi?
Hı hı. Hiç mikrop yoktu tuvaletinde.
Aa.
Hiç, hiç mikrop yoktu. Baktım.
Ya.
Diyor bir de normal yatağı var. Yatağında yatıyor.
Uyuyor mu?
Evet.